Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bu kanalımdaki ilk video. Hmm, sene iki bin yirmi bir. Pandemi vesaire bunlar var. Şu an kendimi denemek için kameraya konuşabilir miyim diye bir video çekiyorum. Bunu yüksek ihtimal kanala yüklemem. Ben ne mi yapıyorum? Ben lojistik firmasında çalıştıktan, yöneticilik yaptıktan sonra, modern kölelikle bir yerlere gelemeyeceğimi anladıktan sonra kendime bir iş kurmaya, bir atılım yapmaya açıkçası karar verdim. Ondan sonra bir kurye firması açtım. Ondan sonra bir motosiklet aldım. Daha önce motosiklet deneyimim vardı. Fakat e, yani bir sürekli bir firmaya bağlıydım. Yani bir vergi, bir vergiye tabi vesaire değildim. Şu an heyecanımı da maruz görün. Şu an editler nasıl yapılacak, nasıl edilecek bilmiyorum. Ama açıkçası ilk videom olduğu için ben aynı zamanda kendimden bahsedeyim biraz. Ben, ben sekiz on senedir fitness yapıyorum. Bakmayın işte iğne falan vurmadık. Yani kendimize göre kas kütlemiz var, kendimize göre bilgimiz var. Bu konuda zaten herkes bilgili. İleride bu konulara da e, değineceğim. Aynı zamanda çalıştırdığım öğrencileri de size göstereceğim. Ama kanal daha çok moto vlog e, tarzında. Aynı zamanda şu an Trendyol'la e, halihazırda bir sözleşmem var. Hatta bugün mülakata vesaire girdim. Mülakatları geçtim. E, şu an ileri sürüş eğitimi aldım. İleri sürüş eğitiminden sonra bana e, çalışabileceğim tarih gelecek. İşte çantalar vesaire. He, burada size neden bahsedeceğim? Her şeyden önce hepimiz zorlu bir süreçten geçiyoruz. Sonuçta pandemi vesaire var. Ben kendime düşük maliyetli bir iş kurdum arkadaşlar. Bundan herkesin de faydalanmasını istiyorum. O yüzden de böyle bir video çektim. Yani şu an zaten YouTube'da ilk video. Hani belki yüz kişi görecek, belki elli kişi görecek. Belki yüz kişiye fayda, yüz kişiden on kişiye faydalı olursam, cesaret verebilirsem ne mutlu bana. Aynı zamanda kendim denemiş oldum. Hani vlog çekebilir miyim? Atıyorum kameraya bakıp konuşabilir miyim? Yani sonuçta bunların hepsi bir muamma. En azından kendimi deneyeyim dedim. Öyle otururken dedim ki bir vlog çekeyim. Şimdi arkadaşlar ben Trendyol'la bir sözleşme imzaladım. Trendyol'la sözleşme imzalama, imzaladıktan sonra da vergi levham olduğu için niye kendi işimi yapmayayım? Niye bir kurye firmam olmasın? Yani ben aynı hem satışçıyım, hem şoförüm, hem paketçiyim, hem şu an tren, halihazırda Trendyol'un elemanıyım. Daha başlamamış olsam da. Sonuçta hepimizin bir hayat mücadelesi var. O yüzden yani yaşam standartlarımızı yükseltebilmek adına, yani modern kölelikten çıkmak adına diyeyim size. Hepiniz tabii asgari ücret iki bin sekiz yüz, üç bin, dört bin lira maaşlar alıyorsunuz. Yani laf, uzun lafın kısası ben bir işe atıldım arkadaşlar. Benim bir çocuğum var, evliyim.
Ee, yani evli ve çocuklu olduğunda tabii hayat biraz daha risk, risk alamıyorsun. Biraz daha korkuyorsun. En azından belki bir on kişinize cesaret veririm. He bak bu iş zor. Kuryelik zor, evet. Ben şu an hala hazırda hala yapıyorum. Yani e, bir hafta on gündür yapıyorum. Kart bastırdım, bir mücadele verdim, bir hayat mücadelesi verdim. Hala veriyorum. Sürekli müşterilere gidiyorum. Sürekli hızlı teslimat yapmaya, güvenli teslimat yapmaya çalışıyorum. E, güvenli, kesinlikle güvenli teslimat yapılır kaza olmadığı sürece hızlı teslimata, biraz daha müşteri memnuniyetine dayalı çalışıyorum. Ondan sonra biraz Trendyol'dan bahsedeyim size. Ben on bin lira, yani fize sigortası falan dahil iki bin on iki model on bin lira otuz beş bin kilometrede bir motosiklet satın aldım. Ondan sonra işte şirket masraflarım oldu. Şu an muhasebecim sağ olsun. Buradan ona da selam olsun. Hiç benden açılış ücreti vesaire almadı. İşte bir Bağkur ödüyorum. otuz iki yaşındayım ben. yirmi dokuz yaşına kadar genç girişimciler yararlanabiliyor. Bağkur ödemiyorlar. Ben maalesef yararlanamıyorum. Geç kaldık yani bu, yani bunlardan yararlanmaya. Uzun lafın kısası bu şekilde bir iş kurdum. Yani e, şu an normalde Trendyol'da çalışmıyorum. Ama sözleşmem var. Şimdi onların beni aramalarını bekliyorum. Eğer bütün mülakatları falan. İleriki zamanlarda bunları da anlatacağım. Neler geçti, nasıl bir sıkıntılar oldu vesaire diyerekten. Tabii YouTube'da birçok kişi anlatmış. Atıyorum elli bin, yüz bin takipçisi olan. Hani ben de bilgilendirmeye çalışacağım. En azından hani belki bir on kişi cesaret verebilirsem. Yani on kişi, on kişiyi modern kölelikten kendi işini kurmaya cezbedebilirsem. Bu arada hani ben kimsenin sponsoru falan değilim. Ben gayet samimi bir şekilde söylüyorum. iki bin on iki Honda Fizi aldım. on, on bin liraya aldım. Sağ olsun ilk sahibinden denk geldi. Bir daha köyünden aldım. Ufak tefek masrafları oldu. Onları yaptım. Şimdi lastikleri falan değiştireceğim. Şu an halihazırda çalışıyorum motorla. Trendyol'a girmedim. Hani, e, kendi işimde şu an iki yüz elli lirayla üç yüz lira bandında para kazanabiliyorum yani. Bu videoyu biraz kısa tutacağım bu arada arkadaşlar. Hem beni tanıyın hem neler yapacağımı. Bu kanalda bu arada hem, e, spor videoları olacak, öğrencilerim çalıştırdığım videolar olacak. Çünkü şu an editleme hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ne GoPro aldım, ne aksiyon kamerası aldım. Bunlar benim açımdan hani böyle, e, teknolojiyle çok alakam yok diyeyim size. Yani ben spordan eve, evden spora, oradan amballa gitmiş bir adamım yani. O yüzden hani arkadaşlar yardımcı oldukça işte atıyorum GoPro alacağım, aksiyon kamerası alacağım vesaire. Zaman buldukça da böyle, e, vloglar çekeceğim. Yani şu an editlemeye çok vaktim olmadığı için hani motorda olur vesaire. Bu şekilde sizi bilgilendirmek isteyeceğim. E, bilgilendirmeye çalışacağım diyeyim. Şu anlık bugünlük bu kadar olsun.